Kuma dizisinin yeni bölümünde nefesleri kesecek sahneler bizleri bekliyor. Çünkü olaylar öyle bir düğümlenecek ki hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak. Bölüm, Karan'ın özgürlüğüne kavuşmasıyla başlıyor. Tan'ın verdiği gizli ifade sayesinde tutukluluk süreci sona eriyor ve Karan, içinde büyük bir öfke ve merakla konağa geri dönüyor. Ancak konakta onu bekleyen manzara adeta bir kabus gibi. Evin sessizliği içinde attığı her adım yankılanırken gözleri aniden salonda hareketsiz yatan Ceylan'a takılıyor. Yüreği ağzına geliyor, koşarak yanına gidiyor ve Ceylan'ın baygın, bitap düşmüş bedenini kollarına alıyor. O an gördükleri Karan'ı deliye döndürüyor. Ceylan'ın narin bileklerinde, kollarında morluklar, darbeler var. Onun nefesini hissederken kalbi paramparça oluyor, dişlerini sıkarak bunu kim yaptı diye haykırıyor ama cevabı yok, sadece öfke var. İçinden geçen tek isim Sema. Çünkü geçmişteki bütün oyunlar, entrikalar, hırs dolu bakışlar hep onu işaret ediyor. Karan, gözlerinde ateşle Sema'nın karşısına dikiliyor, sesi kükremeye yakın. Ne yaptın ona? Sema ise beklenmedik bir soğukkanlılıkla sinsice gülümsüyor ve bütün suçu başka birine yüklüyor. Ben değilim Karan, bu sefer suçlu ben değilim. Ceylan'a bunu yapan annen, Kudret Hanım. Bu sözler Karan'ın beyninde bir bomba gibi patlıyor. İçindeki güven duygusu paramparça oluyor. Annesine olan sadakati bir anda koca bir öfkeye dönüşüyor. Dudaklarından dökülen kelimeler buz gibi. Eğer doğru söylüyorsan, bunun hesabını sorarım. O an, Sema'nın gözlerinde zafer ışıltısı beliriyor. Çünkü Karan'ın öfkesinin yön değiştirdiğini görüyor. Karan, annesinin yanına gidiyor, odanın kapısını sertçe açıyor, gözlerinde hem acı hem hiddet. Anne, bana gerçekleri söyleyeceksin. Kudret Hanım şaşkın, neye uğradığını anlamıyor ama yüzündeki ifadeyi kontrol edemiyor. O küçücük tereddüt bile Karan'ın içinde şüpheyi alevlendiriyor. Aralarında bir hesaplaşma başlıyor, yılların biriktirdiği sırlar gün yüzüne çıkacak gibi. Bu sırada başka bir yerde bambaşka bir fırtına kopuyor. Ferit, Leyla'nın ortadan kaybolmasıyla çıldırmış durumda. Her yerde onu arıyor, telefonlar, adresler, tanıdıklar ama bir türlü izini bulamıyor. İçindeki korku büyüyor çünkü Leyla'ya bir şey olmasından ölümüne korkuyor. Bu süreçte bir şey fark ediyor. Yonca'nın davranışları çok garip. Sanki bir şeyler gizliyor, sanki Leyla'nın nerede olduğunu biliyor ama susuyor. Ferit, şüphelerini içinde büyütüyor ve sonunda sabrı taşıyor. Yonca'yı köşeye sıkıştırıyor, gözlerine dik dik bakarak "Leyla nerede söyle" diye bağırıyor.
Ama Yonca, içindeki kıskançlığın ve gururun da etkisiyle inatla susuyor. Çünkü o an şunu fark ediyor. Ferit, Leyla'yı seviyor, hem de çok seviyor. Bu gerçeği fark ettiği anda içini tarifsiz bir acı kaplıyor. Çünkü kalbi paramparça olurken dudaklarından dökülen sözler buz gibi bir reddediş. Bilmiyorum Ferit. Sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Ferit'in gözlerinde öfke ve hayal kırıklığı birleşiyor ama Yonca'nın bu kararlılığı iki kadın arasındaki savaşın da fitilini ateşliyor. Bir yanda Kudret Hanım ve Karan arasında annelik bağlarını zorlayacak kadar derin bir hesaplaşma, diğer yanda Leyla'nın kayboluşu yüzünden iki yürek arasında doğacak ölümcül bir çatışma. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü her sır bir gün ortaya çıkar, her yalan bir gün sahibini yakar ve her aşk bir gün sınavdan geçer. Kuma'nın bu bölümünde hem konak içinde hem de aşk cephesinde kopacak fırtınalar izleyiciyi ekrana kilitleyecek, nefesler tutulacak, kalpler ağzımızda atacak ve herkes şu sorunun cevabını merak edecek. Karan annesiyle yollarını ayıracak mı? Ceylan bu saldırıdan sonra nasıl bir ruh haline bürünecek? Ferit, Leyla'ya kavuşabilecek mi? Yoksa Yonca'nın inadı aşkın önünde bir duvar mı olacak? Fırtına artık kopmak üzere, çünkü Karan özgürlüğüne kavuştuğu an, hayatının en zor gecesini yaşayacağını bilmiyor. Tan'ın verdiği gizli ifade sayesinde serbest kalan Karan, konağın ağır kapılarından içeri adımını attığında hem sevinç hem de öfke taşıyor içinde. Ama bu sevinç çok kısa sürecek çünkü karşısına çıkacak manzara ömrü boyunca gözünün önünden gitmeyecek bir kabusa dönüşecek. Salona girdiğinde yerlerde kırılmış bir vazo, devrilmiş bir sandalye, dağınık perdeler gözüne çarpıyor, kalbi küt küt atıyor ve adımları hızlandıkça nefesi daralıyor. Çünkü bu sessizlikte bir şeyler çok yanlış, çok korkunç. Derken gözleri bir köşede yerde yatan Ceylan'ı görüyor, bembeyaz yüzü, kapalı göz kapakları, dudaklarının rengi solmuş, ince bilekleri morluklar içinde, kolunda derin izler, yüreği yerinden çıkacak gibi oluyor Karan'ın, boğazı düğümleniyor ama o düğümü öfke paramparça ediyor, dizlerinin üzerine çöküyor. Elleri titreyerek Ceylan'ın başını kaldırıyor. "Ceylan!" diye haykırıyor, sesi yankılanıyor konakta. Ama cevap yok. Sadece derin bir sessizlik, dudaklarından dökülen nefesin ağırlığını hissediyor, gözleri öfkeyle doluyor, zihninde tek bir isim çakıyor. Sema.
Çünkü Karan için geçmişin bütün kötülükleri Sema'nın yüzünde toplanmış, gözlerinde ihanetin gölgesi var hep. Kalbi öyle hızlı atıyor ki sanki göğsünden fırlayacak. Ceylan'ı kollarına alıyor, oturma odasına götürüyor. Suyla yüzünü ıslatıyor. Ceylan gözlerini aralıyor ama sesi kısık. "Karan," diyebiliyor sadece. Gözlerinden yaşlar süzülüyor. Karan'ın yüreği ikiye bölünüyor. Bir yanda Ceylan'ın acısı, diğer yanda içindeki öfke. Ayağa kalkıyor, yumruklarını sıkarak Sema'nın odasına gidiyor. Kapıyı öyle bir çarpıyor ki duvarlar titriyor. Sema şaşkın gibi yapıyor ama gözlerinde sinsice bir parıltı var. Dudakları kıvrılıyor hafifçe. Çünkü beklediği an bu. Karan'ın gözlerinden alev fışkırırken sesi kükremeye yakın. "Ne yaptın ona?" diye bağırıyor. Sema derin bir nefes alıyor. Bütün suçlamaları üstünden atacak kelimeleri hazırlamış gibi dudaklarından dökülen sözler Karan'ı daha da yakıyor. "Ben değilim Karan. Bu defa suçlu ben değilim. Ceylan'a bunları yapan annen, Kudret Hanım." Bir an dünya duruyor. Karan'ın beyninde şimşekler çakıyor. Yıllardır sırtını dayadığı o güçlü dağ gibi gördüğü annesinin adı bu kadar ağır bir ithamla kirleniyor, nefesi kesiliyor. Ama Sema öyle ikna edici ki gözlerini kaçırmıyor, sesi buz gibi bir güvenle çıkıyor. "İnanmazsan git sor," diyor. Karan'ın içi kaynayan bir volkan gibi. O an ne düşüneceğini bilmiyor. Adımları onu annesinin odasına sürüklüyor, kapıyı açıyor. Kudret Hanım gözlerinde bir telaşla bakıyor oğluna. Ama o telaş gizlenemiyor. Karan'ın gözleri doluyor, sesi titriyor. Ama öfkesi kelimeleri keskinleştiriyor. "Anne, ne yaptın sen?" Kudret Hanım ne diyeceğini bilemiyor, dudakları titriyor. "Ben," diyor ama devamı gelmiyor. İşte o an Karan'ın yüreğinde bir şeyler kırılıyor. Öyle kolay onarılmayacak kırıklar. Bu sırada Sema koridordan gizlice dinliyor. Dudaklarında şeytani bir gülümseme, planı tıkır tıkır işliyor. Ceylan yatağında hala zayıf, gözleri kapalı, dudakları kurumuş. Bir yandan da içindeki korku büyüyor. Çünkü Karan'ın gözlerinde gördüğü öfke sadece Sema'ya değil, bu evdeki bütün karanlığa. İşte tam bu sırada başka bir yerde, başka bir hikayede Ferit'in içi yanıyor. Çünkü Leyla ortadan kaybolmuş. Ne telefonlarına cevap var, ne de bir iz. Ferit çılgına dönmüş, arabayla sokak sokak dolaşıyor, her kapıyı çalıyor, her tanıdığına soruyor ama hiçbir bilgi yok, kalbi paramparça. Zihninde binlerce kötü senaryo, Leyla'nın başına kötü bir şey gelmesinden, ölümüne korkuyor. İşte o an aklına bir şey geliyor. Yonca.
Çünkü son zamanlarda davranışları çok tuhaf, hep bir telaş, hep bir kaçış. Ferit'in beyninde taşlar yerine oturuyor. Hızla Yonca'nın yanına gidiyor. Gözlerinde alev, sesi tok ve sert. "Leyla nerede?" diye soruyor. Yonca irkiliyor ama dudaklarından tek bir kelime dökülmüyor. Ferit öyle bir bakıyor ki sanki ruhunun derinliklerini görüyor. Ama Yonca bir an içinde fırtınalar koparken yüzünde soğuk bir maske oluşturuyor. Çünkü o an anlıyor ki Ferit Leyla'yı seviyor. Hem de öyle sıradan bir sevgi değil, hayatını yakacak bir sevgi. İşte bu gerçeği fark etmek, Yonca'nın kalbine bir bıçak gibi saplanıyor, kıskançlık damarlarında dolaşan zehir gibi yayılıyor, dudaklarından dökülen kelimeler buz gibi. "Bilmiyorum Ferit, sana hiçbir şey söylemeyeceğim." Ferit'in öfkesi büyüyor, sesi titriyor ama içinde bir başka duygu da var, çaresizlik. Çünkü sevdiği kadına ulaşamamak onu deliliğin eşiğine getiriyor. İşte bu esnada kamera tekrar konağa dönüyor, Karan annesiyle yüzleşiyor, Kudret Hanım gözyaşlarını tutamıyor. "Ben sadece seni korumak istedim," diyor ama Karan'ın sesi buz gibi. "Beni korumak mı? Onu öldürerek mi koruyacaktın?" Kudret Hanım şaşkın. "Öldürmedim sadece," diye başlıyor ama Karan daha fazlasını duymak istemiyor. Aralarındaki bağ kopuyor. Gözlerinde öyle bir nefret beliriyor ki anne oğul savaşının fitili ateşleniyor. İşte bu sırada Sema'nın yeni planı devreye giriyor. Çünkü o sadece Karan'ın öfkesini annesine yöneltmekle kalmak istemiyor. Aynı zamanda Kudret Hanım'ı tamamen bitirmek istiyor. Gizli bir telefon görüşmesi yapıyor. "Her şey hazır mı?" diyor. Diğer taraftan gelen ses: "Merak etme, bu gece her şey bitecek." Sema'nın gözlerinde zafer parıltısı. Çünkü o artık sadece rakiplerini devirmek değil, bütün konağın tek hakimi olmak istiyor. Fakat unuttuğu bir şey var. Her plan bir gün sahibinin mezarını kazar, çünkü Karan'ın kalbindeki öfke bir gün ona dönecek. Bölüm ilerledikçe olaylar öyle bir hal alıyor ki, İzleyiciler nefeslerini tutuyor, bir yanda Ceylan'ın sessiz gözyaşları, bir yanda Karan'ın içinde büyüyen fırtına, bir yanda Ferit'in Leyla'ya kavuşmak için göze aldığı tehlikeler, Yonca'nın içindeki kıskançlığın doğurduğu karanlık planlar. Herkes kendi savaşını veriyor, herkes kendi cehenneminde yanıyor ama kimse bilmiyor ki önümüzdeki birkaç saat içinde yaşanacak bir gelişme her şeyi kökten değiştirecek. Leyla'dan bir iz bulunuyor. Ferit bir ipucu yakalıyor ama bu ipucu onu hiç beklemediği bir gerçekle yüz yüze getirecek. Çünkü Leyla kendi isteğiyle mi gitti yoksa onu biri kaçırdı mı? Bu sorunun cevabı dizinin gidişatını değiştirecek kadar büyük.
Diğer tarafta konakta beklenmedik bir misafir ortaya çıkıyor, yıllardır ortalarda olmayan biri dönüyor ve bütün sırları ifşa etmekle tehdit ediyor. Sema'nın rengi atıyor, Kudret Hanım'ın gözleri korkuyla büyüyor, Karan ise bu dönüşü intikam fırsatı olarak görüyor. Kuma'nın yeni bölümünde izleyen herkesin yüreği ağzında, gözleri ekranda olacak. Çünkü bu sadece bir bölüm değil, büyük hesaplaşmaların başlangıcı, aşkların sınandığı, dostlukların ihanetle gölgelendiği, annelerin oğullarıyla savaşacağı, kadınların kaderle çarpışacağı bir bölüm olacak ve sonunda hepimiz tek bir sorunun cevabını arayacağız. Bu karanlık geceden kim sağ çıkacak?